Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi YT. Bugünkü videomuzda evdeki hurda parçalardan bir tane Android telefon yapacağız. Daha doğrusu toplayacağız arkadaşlar. Şu an elimde toplanmış halini görüyorsunuz. Nasıl topladık hep birlikte izleyip görelim arkadaşlar. O zaman videomuz başlasın. Evet dostlar, tepe kamerasına geçtik. Toplayacağımız telefonun parçalarını sizlere göstereyim hemen hızlı bir şekilde. Hatırlıyorsanız bunun daha öncesinde short videosunu çekmiştim. Sizlere göstermiştim bu parçaları. Şöyle açtığımız zaman burada birçok parça var dostlar. En dikkat çekeni zaten anakartımız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane anakart. Daha sonrasında işte böyle flex milex cart curt derken şöyle bir tane plastik bir şey. Burası sim kart ve SD kart takma aparatı arkadaşlar. İşte böyle şarj soketi var burada. Şunları karıştırmayalım dostlar. Bunlar bilgisayar işlemcisi. Burada yine bir tane şarj soketi var ama bu USB Type-C, sanırım bu başka bir cihazın şarj soketi. Bu niye burada <laughs> bilmiyorum. Orta tuşumuz var dostlar. Aynı zamanda parmak iz okuyucusu olarak da geçiyor. Yine burada hoparlörümüz var. Şöyle bir tane sanırım ahize bu. Ahizemiz de varmış. Güzel. Sim kart tepsimiz var. Daha sonrasında şöyle bir tane plaka var. Burada da ses tuşları falan filan bir şeyler var. Evet, toplayacağımız telefon Lenovo Vibe P1. Şimdi dostlar dediğim gibi elimdeki hurdalardan toplayacağımı söylemiştim. Yani bu telefon aslında tam olarak kullanılabilir bir telefon olmayacak. Daha doğrusu çalışacak mı onu da bilmiyorum. Benim elimde şöyle bir tane hurda, tamam mı? Artık çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. En son çalışıyordu yanlış hatırlamıyorsam ama işte ekran falan kırık, üst kısmı kırık, işte her tarafı kırık arkadaşlar. Böyle bir tane ekranımız var. Bunu kullanacağız. Umarım çalışıyordur. Görüntü gelse bile dokunmatik çalışıyor mu onu da bilmiyorum. Bu şekilde bir tane hurda niyetine ekranımız var. Bunu kullanacağız. Daha sonrasında arkadaşlar arka kapak olarak dostlar, fakat şöyle bir sıkıntımız var. Ne yazık ki orta kasamız yok. Yani normalde bunun orta kasası da olması lazım. Hani böyle telefonu buraya birleştirip bir kasamız olması lazım ama elimizde kasamız yok arkadaşlar. Normalde tahtadan yapacaktım kasayı ama işte onu oymaktır, carttır, curttur uğraşmak istemedim. O yüzden kasasız bir şekilde toplayacağız. Bir tane de batarya var şöyle elimde dostlar. Bu batarya da bayağı böyle bitmiş, ölmüş durumda. Çalışıyor mu bunu da hiç bilmiyorum. Dostlar şöyle diğer parçaların içerisini karıştırırken bir tane daha cihaz buldum. Bu cihazın ben anakartını ayrıca satmıştım. Daha sonrasında ekranda böyle elimde kalmıştı. Şöyle ekran zaten kırık, üst kısımlar falan da komple kırık. Bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Eğer bu çalışırsa zaten bunun ortada kasası var. Ki ekran çalışmazsa eğer ekran sökeriz. Elimizdeki şu ekran takarız. Bu arada şunu da belirteyim dostlar. Bakın bunun alt kısmı yani şarj soketi falan duruyor. O sebepten dolayı şu elimizdeki şarj soketini mesela kullanmaya gerek yok. Burada zaten hali hazırda şarj soketimiz bulunuyor. Buna hiç gerek yok. O yüzden bunu kaldıralım. Şimdi dostlar hızlı bir şekilde toplamaya başlayalım. Çok fazla uzatmak istemiyorum açıkçası. Kapak vardı. Bu kapağımız buranınmış zaten. Umarım anakartta bir sıkıntı yoktur. Önce antenimizi takalım dostlar. Çünkü anteni takmak biraz sıkıntı olabilir bizim için. Arka tarafta kalıyor. Oğlum oturmuyor lan bu buraya. Dostlar bu bunun değil mi acaba ya? Arada sanki bir boşluk gibi bir şey kalıyor ama anlamadım. Bakın şurada bir boşluk gibi bir şey var. Askıda kalıyor gibi.
Ama çok da önemli değil yani. Tak gitsin. Şimdi şurayı taktık. Bunu da buraya taktık. Aa dostlar bakın burada tuşlarımız da bulunuyor. O yüzden şuradaki tuşlar nereye gitti la onlar? Mesela şu tuş takımı da boşa çıktı. Hani burada zaten var. Hiç takmaya gerek yok. Şu dokunmatik panelimizin soketini de yerine takalım arkadaşlar. Anakartımızı taktık güzel bir şekilde. Bataryamızı takıyorum. Bataryamız bu arada kaç miliamper? Arkadaşlar bataryamız 4900 miliamper. Burada yazıyor. Bayağı da yüksekmiş lan. 4900 ne kanka? Powerbank misin lan sen? <laughs> Şöyle bir şarja takmak istiyorum. Aha. Dostlar bunda bir yazılım hatası olabilir. Çünkü sürekli yeniden başlıyor. Bataryasında da bir problem olabilir. Bunun bataryasını bir şoklayalım. Ama bunu nasıl yapacağız kanka? Burada birçok soket var yani. Baştaki artı dostlar, en sondaki de eksiymiş. Yani bu neye göre böyle bir şey yapacağız bilmiyorum ama deneyelim hadi bakalım. Dostlar şu an şarj oluyor. Şu an ufak bir şarj oldu. Bakalım oldu mu olmadı mı? Emin değilim ben. Şimdi bunu taktık. Bir daha deneyelim. Belki biraz beklersek açılır ya. Yok yine aynı. Logo gelip geri gidiyor. Soketi takılmıyor buraya. Yani düzgün tutmuyor. Buraya bir şey sıkıştırmamız lazım. Dostlar şuraya şöyle bir kağıt koydum. Evet tamam, şu an şarj oluyor herhalde. Arkadaşlar bunun altına böyle plastik bir şey koydum. Ananı sikeyim. Dostlar bulduğum vidaların hiçbiri olmuyor bu cihaza. Bunun şu vida yeri yalama olmuş arkadaşlar. Yalama olmuş yani tutmuyordu doğru düzgünce. Ben de biraz büyük bir vida taktım. Hani dedim büyük vida takarsak tutar diye. Ama çevirince direkt gitti arkadaşlar bakın. Vida yeri komple koptu. Lanet olsun. Böyle kaldı <laughs> yani. Şunu eğer böyle takarsak orayı tutacak gibi duruyor çünkü. Ben bunu böyle buraya vidalayacağım. Şu kapağı. Zaten bunu otomatikman buradan tutuyor. Hemen şöyle vidaları takalım bakalım. Umarım tutar yani bu burada. Tutmazsa artık söveriz. İşlem başarılı dostlar. Sonunda yapabildik. Bayağı uğraştırdı beni. Lanet olasıca şey. Ama çalıştı, tamam, güzel. Şimdi şu arka kapağı takalım. Arka kapakta zaten vida falan yok. Direkt cut diye oturacak. Şöyle. Tamam. Aa bir dakika. Mesela bak buradaki vidayı bunun üzerine takmamız gerekiyormuş ama zaten burada diş yok. Bakın şöyle göstereyim. Zaten dişi kırılmış, o yüzden gerek yok. Şuraya takabiliriz aslında ama orada da diş yok. Yani bu arka kapak nasıl tutacak inanın bilmiyorum. Neyse. Çok da önemli değil. Son olarak bunu takalım. Evet. Biraz yamuk oldu ama <laughs> şöyle yamuk oldu arkadaşlar. Burası dışarı çıktı böyle. Açılacak mı acaba ya? Aha.
Bir dakika. İçinde Clash of Clans var lan. Evet dostlar, elimizdeki Lenovo Vibe P1 A42 modeli, yani normal düz P1, P1 Pro değil. İçerisinde Android 5.1.1 var. 2015'te gelmiş bu güncelleme. Derleme numarası falan filan. 2 GB RAM varmış. 2 GB RAM oldukça düşük ama S3 mini'den iyidir. <laughs> 8 çekirdekli diyor bak. O 32 GB hafızası varmış lan, iyi. Parmak izi çalışıyor mu ya, bir dakika. Parmak izine bakacağım. Mesela ben bunu zaten daha öncesinde açmıştım ya, kullanmıştım ama kartını sattıktan sonra bu ekran boşa çıkmıştı. Normalde iPhone'larda çipli dostlar bu parmak izi. Sanırım bu telefonda çipli değil. Aynen öyle. Galeride bir şey yok. Sanırım daha öncesinde ben buna format atmışım. Bir dakika lan, kamerasına bakalım. Kamera çalışıyor mu? Vallahi kamerası da iyi çekiyor. Şaka maka ama bayağı çalışıyor. Mikrofonu çalışıyor mu acaba? Ses deneme 1 2 3 falan filan. Ha, mikrofonu bozuk dostlar. Üzülerek söylemek istiyorum ki mikrofon ne yazık ki bozuk. Şarj soketi çalışıyor mu? Evet, şarj almasında bir problem yok. Şarj alıyor. Burada ne yazıyor böyle ya? Yani dostlar şu an telefon çalışıyor fakat mikrofonu çalışmıyor ne yazık ki. Şu alttaki tuşların ışıkları çalışmıyor. Şurası çalışıyor mu acaba bilmiyorum. E-mail kaydı var mı ona da bakmak istiyorum. Dostlar bakar mısınız? Kaydı da var lan. Şoka gibi. Ya yanlış hatırlamıyorsam bir yıl önce falan ben bunu sökmüştüm yani. Direkt böyle sökmüştüm parçalarını. Şu kutuya falan koymuştum. Halen e-mail kaydı varmış. Şurada bir yamukluk var. Şurası zaten yamuk. Hurdalardan telefon topladık abi. Daha ne olsun ki yani. <laughs> Açıkçası ben çok fazla bir şey beklemiyordum ama hurdalardan çalışan bir telefonumuz oldu. Tabii ki mikrofonumuz çalışmıyor ne yazık ki. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Hani kısmen çalışan bir telefonumuz oldu. Ne işe yarar hiç bilmiyorum ama oldu mu oldu arkadaşlar. Bir dakika ya, bu telefonda acaba şey var mı? Yani internet ağını, Wi-Fi ağını tekrardan paylaşabiliyorsak eğer ben bunu Wi-Fi olarak kullanabilirim. Erişim noktası diyelim mesela. Yani böyle bir özellik yok. Bunda da yok ya. Lanet olsun ya. Arkadaşlar bu şekildeydi. Yani bunun inceleme videosu gelsin mi gelmesin mi bilmiyorum. Belki inceleme videosunu çekebiliriz. Hani 2025'te bu hurda telefonu kullanmak diye. Hurdalardan böyle bir telefon toplamaya çalıştık açıkçası. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle kalın efendim. Bay bay.
Eğer bunu dinliyorsan hala abone olmadığını biliyorum. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Sana abone ol demiştim ama nedenini söylememiştim. Cevabı çok basit. Telefonunun şifresini biliyorum ve onu geri almak istiyorsan bir oyun oynamalısın.